Hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Babam bize
Babam bize
balık tutma oyunu yapacak, değil mi?
balık oyunu yapıyor. Bana yeşil baba.
Önce
Baba bana siyah.
balıklarımızı boyayacağız, değil mi çocuklar?
Evet.
Peki benim fırçamı verin bakayım. Ben boyama yapacağım. Bana yardım edin. Şimdi bana yeşil bir boya. Tamamdır. Hemen boyamızla bardağımızı boyuyoruz. Tamam mı? Nasıl boyayacağız? Böyle çok güzel boyayacağız bak.
Evet, ben de boyayacağım.
Şimdi önce ben boyayacağım, sonra siz boyayacaksınız. Tamam mı?
İklim ama biz göremiyoruz.
Evet İklim.
Öne oturdun. Aa, ne güzel boyadı değil mi baba?
Yan tarafı.
Evet.
Bakalım.
Bakalım.
<laughs>
Biraz da boyamıza. Şimdi önce baba bir tanesini boyayacak, sonra çocuklar da boyayacak. Değil mi?
Evet.
Evet, boyama işlemimiz devam ediyor.
Ben de sana yardım edeceğim.
Dur babacığım, ben bunu bitireyim, sen sonra yaparsın, tamam mı? Olur mu?
Ben öbür dengi.
Sen de mi yapmak istiyorsun? O zaman ben tutayım, sen de bu beyaz tarafları boya, tamam mı kızım?
Ben de bir daha boya. İki oldu baba.
Tamam.
Ben de boyayacağım. Tamam. Baba sen tut.
Da sırayla ama. Hadi boya bakayım.
Ben.
Hadi. Bunu boya bunu. Aa, hayır, onda yeşil boya var. Şimdi yeşille boyayacağız. Sonra başka renk boyayacağız.
Annem fırçanın ağzını yıkamamız gerekiyor. Renk değiştirirken.
Evet. Tamam. Tamam. Şimdi buraya beyaz yere tutacağım. Ben tutuyorum, sen sür oğlum. Tamam. Ben de yapayım ver.
Sıra babada.
Evet, ben de yapayım.
Sonra gel. Sonra ben.
Önce baba bunu bitirsin. Dur bir dakika, ben daha bitirmedim. Buraya. Ha tamam, boya var orada.
Batırmana gerek yok anneciğim.
Batırmana gerek yok kızım. Şuraya beyaz yere yap kızım.
Ben de.
Tamam, sen beyaz yere.
Ben de oyuncak.
Tamam, onu yıkadıktan sonra önce yeşili bitirelim. Tamam mı? Sür hadi buraya. Beyaz yere sür.
Hadi bir tanesi yeşil olacak ya. Önce yeşili bitirelim, sonra turuncu balık yaparız.
Tamam. Şimdi ben de.
Bakayım.
Ver bakayım ben de.
Şimdi babada sıra.
Tamam.
Çok heyecanlı. Tamam.
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika.
Bitti.
Evet, şurayı da yapalım. Tamam.
Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum.
Dur bir dakika.
Şimdi yıkayalım ağzını.
Şimdi hemen ağzını yıkayalım.
Yıkıyorum ağzını. <laughs>
Ama önce bu bitti. Şimdi bu kurusun, buraya koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Yeşili yaptık. Yeşili kapatalım artık.
Şimdi turuncuya.
Yeşili koymayalım. Kapağını verelim. Kapağını ver.
Baba yıka.
Şimdi başka bir renk.
Tamam.
Ver, ben yıkayayım hemen onu.
Baba
Siz şimdi hangi renk yapıyoruz?
turuncu.
Evet, turuncu. Getir bakalım onu.
Önce ben yapayım baba.
Tamam, önce sen yapabilirsin. Önce açmamız gerekiyor.
Sen neden sarıyı açtın?
Dur babacığım. Fırçayı koy içine. Tamam mı?
Yaptın mı?
Yaptım.
Tamam, boyayı bana ver. Sürt bakayım. Tamam. Biraz daha sürt. Tamam.
Ne güzel boyuyorsun.
Tamam. Tamam. İkoş da yapsın mı? Paylaşmak çok güzel.
Bebe bunu içe batırsın.
İkoş tut kızım. Batır ona.
Dur bunu batır.
Tamam. Şimdi kızım buraya.
Ben de.
Dur biraz yapsın.
Bana ne mu?
Tamam. İkoş da sarı yapacakmış değil mi kızım? Tamam. Tamam, ver oğlum bana şimdi, sıra bende. Ben bitireceğim şimdi, tamam mı?
Sıra babada.
Siz yaptınız. Hemen hızlı bir şekilde ben de yapıyorum.
Bu turuncu balık mı olacak?
Evet, turuncu balık. Bir tane şarkımız vardı ya, neydi o? Hani kıvrıla kıvrıla yüzen balığın ismi neydi?
Kırmızı balık geldi.
Kırmızı kırmızı.
Kıvır kıvır yürüyor.
Kırmızı. Balıkçı Hasan geliyor.
Geliyor.
Oltasını atıyor.
Odasını atıyor.
Sonra kırmızı balık.
Yeme, yeme, dakın yeme, yeme.
Balıkçı seni
Tutacak, odasına atacak.
sepetine atacak.
Evet, ne yapacak?
Kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık kaç.
<laughs>
Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Kırmızı balık kaç.
Tamam, turuncu da bitti.
Oley! Turuncu da bitti.
Şimdi sarı.
Şimdi bunu da koyalım kurusun. Yıkayalım değil mi? Aferin oğluma. Aferin oğluma. Tam ters tarafını da çevir. Öyle ya.
Çok güzel boyuyorsun.
Tamam, sıra bana geldi.
Yaşına geldi.
Hadi biraz ben.
<laughs>
Tamam. Hemen ben de hızlı bir şekilde boyuyorum.
Biz daha önce boyadık bunları.
Baba şimdi ben tutuyorum.
Dur oğlum. Sen tut onu.
Anne bu da yeşil.
Tamam mı?
Evet, o da yeşil. Son bardağımız da yeşil olacak, değil mi?
Evet.
Sonra kulaklarını yapacağız, gözlerini yapacağız. Ondan sonra da balık tutacağız, tamam mı?
Tamam. Ama balık.
Nereye balık?
Nereye balık? Nereye balık koyacağız?
Annem bu bardakların üzerine göz şekli yapacağız. Kulak şekli yapacağız. Sonra bir de böyle halka geçireceğiz. Sonra siz onları tutmaya çalışacaksınız. Balık tutma olacak o da.
Tamam. Şimdi kırmızıyı kapatalım. Abdü bak ne yapıyorsun babacığım?
Ya parmağını kırmızı yapmışsın.
Evet. Bunu kapatalım.
Şimdi bu yeşil.
Boyamız dökülmesin. Şimdi boyamız dökülmesin.
Şimdi o yeşil. Hadi. Son.
Tamam mı? Şimdi son.
Sonra gözleri, kulakları. Değil mi annem?
Baba, sen bunu tut, ben de fırça yap.
Efendim oğlum.
Fırçadan bunu batırayım sonra.
Tamam oğlum. Abdü
İki tane var.
mavi boyamızın kapağı nerede? Kapağını kapat bak, kapağı açık kalmış oğlum.
Burada.
Nerede oğlum? Bir kalk bakayım, acaba orada mı? Oraya bir yere mi koydun?
Kapağı bulamıyoruz.
Kapağımız nerede Alptuğ'cum? Aa bak oradaymış Alptuğ. Bak babacığım. Görüyor musun?
Hadi ver babası artık İklim yeşile başlasın.
Evet, İkoş'um.
Al kızım bardağını.
Ver bardağı ben tutayım kızım. Sen fırçayı tut. Tamam mı?
Ellerimiz rengarenk oldu. <laughs>
Evet.
Üçüncü olmuş. Babamınki benimki. Ama rengi olmamış.
Evet.
Tamam. Tamam kızım.
Rengi de olmuş.
Yeter. Hadi sürt bakayım.
Evet, benim de oldu anneciğim.
Hadi.
Ama
Güzel. Tamam, artık bardak boyamayacağız. Bu son bardağımız.
Evet, artık gözlerini kulaklarını yapacağız.
Boyalarımızı kaldırmamız lazım.
onun sonra bir yaptı. Turuncu.
Evet.
Dediğim gibi yaptı.
Turuncu yaptık anne.
Sonra hadi yaptı.
Kızım yeter artık, içine sokmamıza.
Mavi de yaptık.
Hayır kızım gerek yok. Bak var burada.
Yaptığımı siyah yapıyorum.
Dur kızım dur. Dur babacığım.
Çok batırmana gerek yok. Bir
Dur.
Anne siyah da
tane bak.
Bak boyayı böyle yapmam lazım.
yapıyorum biraz.
Tamam.
Anneciğim siyahla gözlerini yaparız balıkların. Gözlerini siyah yaparız. Kulaklarını yaparız.
Siyah.
Evet, onunla göz mü yapalım?
<laughs>
<laughs>
Ben yapacağım onu.
Tamam bekle. Baba göstersin nasıl göz yapılacağını. Baba yine boyuyor yeşile.
Gıdı gıdı yapma.
Şimdi gözlerini yaparken, kulaklarını yaparken tekrar çekeriz.
Ben de yapayım.
Evet.
Hadi bakalım, biz sonuna geldik balıkların. Şimdi balıkları gösterecek.
Önce gözlerini ver Alptuğ. Alptuğ gözlerini ver oğlum. Bak oğlum.
Şimdi babası İklim ve Alptuğ balıkları yapacak.
Tamam. Gözlerini.
Ondan sonra da diğer yaptığımız balıkları göstereceğiz. Oltamızı göstereceğiz. Olta da yaptı baba, biliyor musunuz?
İlk önce ben tutacağım.
Sen mi tutacaksın?
İlk önce ben.
Tamam.
Bakalım gözlerini yapıştırdık.
İlk önce beni tutar, ben de odayı tutayım.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Şimdi kulaklarını ver bakalım bana.
Baba, ilk önce beni tutsun, ben de odayı tutayım.
Tamam.
İkoş da kulağını versin.
İkoş kulaklarını ver kızım bana.
Hadi bakalım. Kulakları yapışıyor şimdi yana.
Ben sapısını mı koyacağım?
Evet.
Evet.
Dur bana da ver kızım. Ver bakalım.
Ben sapısını bana alabilirim.
Tamam.
Alptuğ da sapını verecek.
Sapını ver Alptuğ'cum.
Sonra İklim de ağzını mı verecek? Tamam.
Sapını ver bana kızım.
Bu sapı takıyor ki oradan balıkları yakalayabilsin.
Hayır, bu Kenan.
Alptuğ Kenan anne.
Hayır baba, bu Abdü Kenan.
Tamam.
<laughs> Hadi gülücüğünü de verin. Ağzını da verin. Mutlu balıklar.
Ağzını da verelim. Balıklar mutlu balıklar olsun.
Bunlar da diğer yaptığımız balıklar.
Tamamdır.
Ben anne ortaya tutayım, Abdü beni tut.
Tamamdır. Tamam mıyız?
Tamam. Şimdi
Hayır, ben ortaya dediğim zaman ben tut.
Bakalım böyle yaptık balıklarımızı.
çok güzel.
Hayır ortaya.
Tamam. Hadi orta için ayarlayalım. Tamam mı?
Ortaya.
<laughs> Hadi balıkları yakalıyoruz, yaptığımız balıkları.
Ama öyle değil bak, böyle yapıyor.
Anneciğim oturarak yapmanız lazım.
Bak ben göstereyim mi? Ben gösterebilir miyim? Bak böyle bırak bir koş. Bırak kızım. Bak böyle yakalayacağız. Bırak kızım bir.
Aa, İklim'i yakaladın.
Yani bak böyle yakalayacağız böyle. Hop böyle getireceğiz.
Sanki baba da yakaladı.
Hop.
Aa! <laughs>
Gördünüz mü? Böyle yakalayacaksınız. Al kızım. Hadi çık şeyin üstüne. Hadi buraya çıkın bakayım sehpaya. Hadi Alptuğ çık bakayım oğlum. Sen de çık kızım.
Hadi bakalım balıkları yakalayın.
Tamam. Bak şöyle yapalım, dur kızım. Ben ipini biraz kısaltayım onu. Heh, şimdi oldu. Al bakalım. Gel Alptuğ, seninkinin de ipini kısaltayım. Tamam, şimdi yakalayabiliriz.
Hadi.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Kancaya kim geçiyor? Aha Alptuğ yakalayacak işte. Oh geliyor. Geliyor. Buraya getiriyor. Buraya buraya buraya. Buraya getiriyor. Buraya. Buraya getiriyor. Hayır. Aha. Hile yapıyor.
Sanki.
Hayır. Yakalayamadık. Dur artık şöyle yapalım bak babacığım. Hop. Heh, şimdi yakala. Bak böyle git.
Aa, İklim yakaladı.
Aha. Aha kaldır artık. Aha artık yakaladı.
Aa, Alptuğ da yakaladı. <laughs>
Evet. Evet, hemen balığı sepetimize koyalım. Balık sepetimiz nerede?
Arkadaydı. Ha, burada mı?
Hemen balık sepetimiz. Aha buradaymış balık sepeti. Balığımızın sepeti.
Alptuğ turuncu yakaladı. İklim sarı.
Evet. Şimdi bunu düzeltelim.
Bir daha.
Hadi bakalım. Hadi.
Bir daha yakalayın.
Hadi bakalım. Öpücükle yardım edebilirim. Öpücükle yardım edebilirim.
<laughs>
Tamam. Aha.
Aa!
Aha yeşil balık. Aa ilk başta kırmızı balığı yakaladı. Hemen koyalım sepete.
<laughs>
Evet. Dur bakalım.
Ben yine yapıyorum. Bir odaya.
Tamam. Aha. İkoş'a bak. İkoş.
Aferin.
Ufak.
Hadi.
Ben
Aha.
yine iki baktım.
Yine yeşil balık tuttun.
Evet. Yeşil balık yakaladı. Oh balık zıplıyor. Bak bak. Ah, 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 balık zıplıyor. Ah, ah.
Hadi koyun koyun sepete.
Hadi. Hadi bakalım. Bir mavi balıklar kaldı. Hadi bakalım kim yakalayacak?
Baba ben uzak.
Tamam tamam.
<laughs> Oğlum ama seni...
Ben
Aha.
Aa, İklim de çözdü bu işi valla.
Aha olmadı.
olmadı.
Kaldır.
Evet.
Bak yapalım.
Evet. Mavi balık yakaladı.
İklim de yakaladı. Evet, bütün balıkları yakaladık.
Bir daha yapalım.
Bravo.
Bir daha yapalım. Ama önce el sallayın.
El sallayıp ne diyorduk? Ne diyorduk?
Tamam.
Kanalımıza abone.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.
<laughs>
Hadi bir daha oynayalım.
<laughs>
Tamam.